Ne yapsam acaba ben?
Baksana Andy, senin için bir hediyem var. Vay be Jane, hediyeni bana versene. Andy baksana bende ne var? Sen deme ama bu benim hediyem. Ben onu Andy için aldım. Ve bana verdi. Hiç de bile.
Vay be, şimdi bu hediye benim. Ya siz üçünüzü inanılmaz bir meydan okuma bekliyor. Ne? Neredeyiz biz? Sizi inanılmaz bir meydan okuma bekliyor. Neler yapabildiğinizi göreceğiz ve tam olarak siz resim yapmalısınız. Birinci turda popit çizmelisiniz. Bir dakika, kim daha güzel çizerse bu inanılmaz oyuncağı alacak. Ama boyayla çizmeyeceksiniz. Skittles şekerleri kullanacaksınız.
Eğlenceli olacak.
Zamanınız başladı. Başladı mı dediniz? O zaman en sevdiğim bonibon şekerlerini yeme zamanı.
Skittles şekerlerin güzel bir rengi var. Demek bu şekerleri boya olarak kullanıp bir güzel resim yapabilirim. Bence başaracağım. Ama benim daha güzel bir fikrim var. Ya şekerleri gerçek bir boyaya dönüştürürsem? Palet gerekiyor ve birazcık su. Mükemmel. Şimdi bir sürü ayrı ayrı boyam var.
Yes!
<gasps> Yok artık, Jane'in kazanmasına izin veremem. Su mu gerekiyor söylediniz? Tamam, olacak size su. Bakın ne kadar güzel oldu. Şimdi bu bu turdaki kazanan resme çok benziyor.
Wow!
Ya ben ne yapacağım? Bilmeden tüm şekerleri yedim. Tamam ya. Barbie, belki ben senin resmini alabilirim.
Daha neler? Ben o kadar uğraşmıştım. Çek ellerini.
What?
Tamam çocuklar, zamanınız doldu. O yüzden ne çizdiğinizi gösterin. Bakın, sevdiniz mi? Dalga mı geçiyorsun? Orada bir şey yok ki. Şimdi bu işe yaramaz. Şeker çok tatlıydı.
Ama ben çok uğraşmıştım. Sadece su yüzünden yürek masada kaldı. Ama normal olduğunu sanın.
Hayır, resim normal olmalı.
Ya benimki nasıl?
Jane, sen gerçek bir sanatçısın. Kazanan ortada. Jane, bu kocaman popiti sen alıyorsun.
Nasıl ama?
Bu bizim hediyemizdi.
Daha doğrusu benim. Andy, Popit'le oynamak ister misin?
Tamam.
Ya dokunmasana, delirdin mi sen?
Tamam, özür dilerim Jane ama galiba Barbie yasakladı.
Bu kadar sosa neden ihtiyacımız olsun ki?
Çünkü bu turda onlarla çizeceksiniz. Hediyeniz bu balık. Iy. Resim için bir dakikanız var.
Bence iyice çalışmamız gerekiyor çünkü bu işte bir iş var. Güzel hediyeler güzel resimler için geliyorsa demek kötüler kötü için.
Bu kez ben kesin yemeyeceğim. Kazanmak istiyorum.
Andy affedersin ama çöpleri tam bana atıyorsun.
Ay bunu nasıl yapmışım? Affedersin Jane, fark etmemişim.
Ya sorun değil. Ne? Ona yardım mı ediyorsun? Nasıl utanmıyorsun?
Yanlışımı düzelteceğim. Şimdi ise resim yapma zamanı. Hangi sosu seçsem acaba? Galiba seçim benim yerime yapıldı. Hem de iyi seçilmiş. Umarım benzer balık olur.
Andy aferin. Balık gerçekten güzel. Şimdi ben resim yapmalıyım. Bence en iyi seçenek bunu parmaklarınla yapmak. Bence ben kolayca sizi yenerim. Sadece birazcık sos deneyeceğim. Ya nasıl da güzelmiş ama.
İşte bu kadar. Soslar bitti. Umarım bu ambalajlar düşmez. Ah hayır. Ben ne yaptım ama? Resmim mahvoldu. Çocuklar zaman doldu. Resimlerinizi gösterin.
Şimdi mi? Ama ben bir şey yapamadım ki.
Jane, önce sen. Jane, aferin sana. Resmini çok beğendim.
Andy baksana nasıl da güzel olmuş. Ya nasıl da safsın sen.
Ya benim resmim nasıl? Ben çok uğraştım. Bu komik mi sence? Dalga geçmeyi bırak. Ne? Ama resim buradaydı, yemin ederim.
Bence bunu Barbie yaptı.
Barbie resmin orta. Jane de daha iyi. Nasıl da utanmıyorsun Barbie? Nasıl da utanmıyorsun Barbie?
Kaybetmek istemiyordum.
Balığı Andy alıyor. Bir sonrakinde benimle dalga geçmek neymiş bilecek. Ama balıktan nefret ederim.
Endişelenme, sen neyin yardımcı olacağını biliyorum. Brülör. Balıktan güzel öğle yemeği yapabilirsin.
Ya bu brülör nasıl çalışıyor? Nereden açılıyor? Aa, buldum. Affedersin Barbie.
Jane sen dahisin. Bakın nasıl iştah açıcı görünüyor.
Biz balığı sebzelerle süslersek daha güzel ve daha lezzetli olacak. Şimdi her şey mükemmel olacak.
Jane sen dahisin. Bu çok lezzetli. Bu kez ödül biraz garip ama yine de mükemmel. Sizi inanılmaz bir elbise bekliyor.
Ya nasıl da güzel.
Alo, beni duyuyor musunuz? Ben seni duyuyorum. Hadi yeter konuştuğunuz, zamanınız başladı.
Vay canına, ben daha önce hiçbir zaman üç D kalemle resim yapmamıştım. Aynen, ama bence başarırım. Nasıl da güzel oldu. üç D kalem çok kullanışlıymış. Benim başka bir fikrim var. Önce ayrı ayrı detayları yapacağım.
Benim fikrim daha da iyi. Elbiseni boş verin, araba yapacağım. Cool, hızlı ve güzel.
Awesome!
Baksanıza nasıl güzel gidiyor.
Yani çocuk gibi davranıyorsun. Galiba elbise mükemmel oldu. Ama hiç sabit değilmiş. Ya Andy, üç D kalemle çok güzel çiziyorsun. Belki bana da yardım edersin.
Hmm. Seve seve.
Erkek elbise yapıyor.
Çocuklar ne yaptınız gösterin. Dakikanız bitti. Vay canına Andy, beni şaşırttın. Ama bu benim değil. Ama Barbie hayal kırıklığına uğrattı. Diğer yarısı nerede?
Yerinde olduğunu sanmıştım. Özür dilerim, benim elbisem de düştü.
Sorun değil. Zaten kazananın Andy olduğunu seçtim ben çoktan. Tebrikler. Nasıl da korkunç.
Andy, kesin Instagram'da bir yıldız olacaksın.
Gerçek bir kral görmeye hazır mısınız? İşte burada ve bu taç anında sizin olacak. Tabii mükemmel resim yaparsınız.
Böyle bir tacı çok isterim.
Evet Jane, taç sana çok yakışır.
Baksanıza kumru çiftmiş.
Zamanınız çoktan başladı. Acele edin.
Makyaj malzemesiyle nasıl resim yapılır ki?
Oh my God!
Ben onu hiç kullanamıyorum.
Ama bence resim çok da güzel olabilir. Şimdi güzel resim yapmak için sen de ruj al.
Yardımı için teşekkürler.
Ya böyle giderse beni öterler. Ne yapsam ki? Buldum. Küçük kızıl parıltı beni kurtarmalı.
Bu nereden geldi? Lapçi! Oh, hayır, affedersin Jane, istemeden oldu. Ben değildim gerçekten.
İyi oldu size. Of ya, resmim mahvoldu.
Al benim resmimi, sen de kendinkini bana ver ve üzülme.
Çok teşekkürler. Gerçek bir centilmensin. Sadece resmini birazcık düzeltmek kaldı.
Okay.
Ben de seninkinden taç yapacağım. Sadece kağıttan. Bu bir resimden daha iyi galiba.
Şimdi onlar güzel bir taç yapmaya yetişemezler. Ama ben gerçekten kazanabilirim. Bence biraz parlak şeyler sadece bana yardımcı olur.
Nasıl da güzel. Parlıyor resmen.
Ben nasılsam o da öyle.
Çocuklar, eserlerinizi gösterme zamanı. Jane, bu hiçbir işe yaramaz. Daha önce daha iyi çiziyordun.
Hey!
Ben ise origami yaptım. Güzel mi? Orijinal tabii ama resim gerekiyordu.
Ya bendeki nasıl?
Barbie, aferin, bu gördüğüm en güzel taç. O yüzden ödülü sen alıyorsun.
Oley! Şimdi ben gerçek prensesim Jane değil. Sadece prens bulmak kaldı. İşte o geldi. Nasıl da çabuk. Sevgili prens, beni kendi krallığına götürebilir misin? Evet, Sivilce krallığına. Hayır.
Biliyor musun Jane, benim de senin için bir tacım var. Altından değil tabii ama aşkla yapılmış. Ve bu çiçekler de sana.
<gasps> Çok teşekkürler Andy.
Şimdi gidip dondurma yiyelim o zaman.
Hadi. Bir sonraki challenge'ı kaçırmamak için HAHANOM kanalımıza abone olun.